Selamun Aleyküm Kur'an-ı Kerim talebesi kardeşim. Tecvid derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz inşallah. Bir önceki dersimizde meddi arız konusunu görmüştük. Bugünkü konumuz ise meddi lin. Meddi lini hemen kısaca bir tarif edelim. HARFİLİNden sonra sebebi metten sükûn gelirse ve ikisi aynı kelimede bulunursa meddi lin olur diyeceğiz. Buradaki sükundan maksadımız genellikle sükûnu arız oluyor. Durulduğu zaman var, geçildiği zaman kaybolan sükûna sükûnu arız diyorduk. Peki HARFİLİN nedir? Hemen HARFİLİNİN de bir tanımını yapalım. HARFİLİN yani lin harfi öncesi üstünlü ve kendisi de cezimli olan vav ve ya harfleridir. Yani vav harfim cezimli olacak ya da ya harfim cezimli olacak. Bu iki harften önceki harfimizin harekesi ise üstünlü olacak ki ben bu harflere HARFİLİN ya da lin harfi diyebileyim. Hemen örnek üzerinde inceleyelim. Aleyhi. Bakın burada ya harfimiz lin harfi olmuş. HARFİLİN olmuş. Nasıl? Ya harfimiz kendisi sakin yani cezimli. Ya'dan önceki harfimizin harekesi ise üstünlü. Şartları taşıdığı için buradaki ya harfi lin harfi olmuş oluyor. Hemen bir de vav varyantını görelim bunun. Buradaki havfün kelimesinde vav harfi yine lin harfi oluyor. Çünkü vav'ın üzerinde cezim var. Vav sakin. İlk şartı sağladı. Vav'dan önceki harfimizin harekesi ise üstünlü. Bu da ikinci şartı da sağlamış oluyor. Dolayısıyla buradaki havfün kelimesindeki vav harfi HARFİLİN yani lin harfi olmuş oluyor. Meddiliğinin de basit bir formülü var. Hemen formülümüze geçelim. Bir kelimenin meddiliğin olabilmesi için ben ilk olarak üstünlü bir harf arayacağım. Üstünlü harfimden sonra cezimli bir vav ya da cezimli bir ya harfi arayacağım ki burası HARFİLİN olmuş oluyor. Dolayısıyla harfilinden sonra bir de sükun arayacağım. Tekrar söylüyorum. Buradaki sükunumuz sükunu arız oluyor genellikle. Bir kelimenin meddilin olabilmesi için tekrar etmem gerekirse önce bir üstünlü harf, üstünlü harften sonra sakin yani cezimli bir vav ya da ya harfi ve bunlardan sonra da bir sükun arayacağım. Bu şartları sağlarsa bir kelimem ben bu kelime meddilindir diyebilirim.
Meddiliğini ne kadar uzatmam gerekiyor sorusunun cevabı ise bir ila üç elif miktarı kadar uzatabilirim. Meddiliğini bir ila üç elif miktarı kadar uzatmam caizdir. Yani tamamen bana kalmıştır. bir elif, iki elif ya da üç elif miktarı uzatabilirim. Ama burada dikkat etmem gereken bir husus var. Meddiliğinin uzatılmasından maksat harekenin uzatılması değil. Bizzat lin harfinin yani harfi li'nin uzatılmasıdır. Hemen onun da örneğini örneklerimiz üzerinde göreceğiz. Mesela şurada iki tane meddilin örneği var. Dairetü sev. Bakın kırmızıyla işaretlenmiş yer sev. Vav harfi burada lin harfi olmuş oluyor çünkü vav sakin yani cezimli. Vav'dan önceki harfimizin harekesi üstün. E, lin harfi olmuş oluyor burası o zaman. Lin harfinden sonra bir sükun gelmiş. Sükûnu arız gelmiş. Burası tığ durağı olsa ben burada durduğum zaman bir cezim ortaya çıkıyor değil mi? Dairetü's sev. Bakın okunuşta bir cezim ortaya çıktığı için, bir sükun ortaya çıktığı için burada meddilin var diyor. Şuradaki uyarımı burada önce bir yanlış okunuşu göstereyim. Sonra doğru olması gereken okunuşu göstereyim. Meddiliğinde biz şu şekilde uzatma yapmıyoruz. Dairetü sev. Bakın harekeyi burada uzatmadık. Biz lin harfini yayarak okuyoruz. Lin harfini uzatıyoruz. Meddiliğinin bir ya da üç elif miktarı uzatılmasındaki maksat bu. Dairetü sev. Bakın vav harfini yayarak okudum. İkinci örneğimize bakalım. İleyh. Yine aynı şekilde ya burada harfilin olmuş çünkü ya sakin, kendisinden önceki harfin harekesi ise üstünlü. Meddiliğin olabilmesi için bir şartım daha var. Harfilinden sonra bir sükun gelecek. İleyh diye durduğum zaman burada sükûn-ü arız ortaya çıkıyor. O zaman bu kelime meddilin olmuş oluyor. Bakın şu şekilde uzatmıyorum meddiliğini. Bu yanlış uzatmaya, yanlış okunuşa bir örnek. İleyh diye harekeyi uzatmadım. Lin harfinin kendisini yaya yaya okuyorum. Yani lin harfini uzatıyorum. Şu şekilde. İleyh. Peki gelin meddiliğini örnekler üzerinde inceleyelim.
Altı çizili olan yerler alıştığımız üzere bize meddiliğini gösteriyor. Hemen ilk örneğimize bakalım. Akibeyh. Bakın yine burada bir tığ durağı var. Durduğum zaman şurada sükun ortaya çıkacak. Öncesine bakalım. Akibey derken ya cezimli, ya'dan önceki harfimin harekesi üstünlü, o zaman ya harfilin olmuş oluyor. Harfilinden sonra sükun arayacaktım. Durulduğu zaman H harfinde de bir sükun arız ortaya çıktı. O zaman ben diyorum ki burada meddilin var. Akibey. Bakın doğru okuyuş bu. Tekrar yanlış okuyuşa bir örnek daha vereyim. Aman ha, okurken bundan sakınalım. Akibeyh diye kesinlikle okumuyorum. Harekeyi değil, lin harfini uzatıyorum. Akibeyh. Şimdi tığ durağına kadar bu ilk örneğimizi bir tertil üzere okuyalım. Meddiliğini de ise üç elif miktarı uzatalım. Mimmen yenqalibu ala akibeyh. Bakın üç elif miktarı lin harfini yaya yaya uzattım. Hemen ikinci örneğimize bakalım. İkinci örneğimiz aslında komple bir sure. Hepimizin namazlarda okuduğu Kureyş suresi. Kureyş suresinin ayetlerinin sonları hemen hemen hepsinin, evet hepsi meddilin oluyor ayet sonları. Durduğumuz için. İlk örneğimizi bir inceleyelim. Kureyş. Bakın durduğumuz zaman zaten burada sükun ortaya çıktı. Ya harfi cezimli, ya harfinden önceki harfimizin harekesi üstün. O zaman ya harfi de lin harfi oldu. Otomatikman kuralları sağladığı için burası meddilin olmuş oldu. Li'ilafi Kureyş. Hızlı okuyuşta ise, hadır okuyuşta ise li'ilafi Kureyş. Yine bir elif miktarı lin harfini yaymış oldu. Meddiliğini bir elif miktarı çekmiş oldu. İkinci örneğimize bakalım. Ve-sayf. Yine aynı şekilde sayf diye durduğum zaman F harfinde bir sükûn arız ortaya çıktı. Ya'nın üzerinde cezim var, yani ya sakin. Ya'dan önceki harfimizin harekesi ise üstünlü. O zaman ya harfimde lin harfim oldu. Kuralları sağladığı için otomatik olarak burada meddilin vardır diyorum. Hemen bu ayetimizi tertil üzere okuyalım. Meddiliğini de üç elif miktarı uzatalım.
İlâfihim rihleteşşitâi ve's-sayf. Bakın ve's-sayf diye ya harfini yani lin harfini yaya yaya uzata uzata üç elif miktarı meddiliğini uzatmış oldum. Hemen bu Kureyş suresindeki üçüncü örneğimize bakalım. Hâzel beyt. Yine aynı mantık. Durduğum zaman ayet sonunda bir sükûn arız ortaya çıktı T harfinin üzerinde. Ya harfi cezimli, ya harfinden önceki harfimizin harekesi ise üstünlü. O zaman ya harfi lin harfi olmuş oluyor. Kuralı sağladığı için burada meddiliğin vardır diyor. Bu ayetimizi tedvir üzere okuyalım. Meddiliğini de iki elif miktarı uzatalım. فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ. Bakın iki elif miktarı beyt diye ya harfini yani lin harfini yaya yaya okudum. Meddiliğini iki elif miktarı çekmiş oldum. Son örneğimizi inceleyelim. Min havf. Son örneğimizde lin harfi karşımıza vav olarak çıkıyor. Durduğum zaman ayet sonunda F harfinin üzerinde bir sükûn arız ortaya çıkıyor. Havf diye. Vav harfin kendi cezimli, vav'dan önceki harfimizin harekesi üstünlü. O zaman vav harfim lin harfi olmuş oluyor. Lin harfinden sonra ise sükûn arız geldiği zaman meddiliğin olmuş olacağı için burasını meddiliğin olarak kabul ediyorum. Min havf. Gelin son ayetimizde yine tertil üzere okuyalım. اَلَّذ۪ي أَطْعَمَهُمْ مِنْ جُوعٍ وَآمَنَهُمْ مِنْ خَوْفٍ. Bakın meddiliğini üç elif miktarı uzattım. Min havf. Evet Kur'an-ı Kerim talebesi kardeşim. Bu dersimizde de meddiliğin konusunu alıştırmalarla beraber işlemiş olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.